Zamanın rengi neydi? Sır gibi sorulup cevaplanmayan son soruydu bu. Parmak uçlarına yayılan akışkan grilik, önce her hücre, sonra da nefesimde dalgalanmaya başladığında su almaya başlamıştı hayaller. Dengesini ilk kaybeden çocukluktu hep. Bizi bir arada tutan bağ çözülürken anılar sonsuzluğa düşüyor. Son 3 dakikalık nefesin içinden baka kalan gözler şimdi geçmişe kürek çekiyordu. Dibe çökerken bir balığın hafızasına sarıldım. Ne öfkeliyim ne de hasret. Sadece saf karanlığa gömülüyor, havalanan konuşma baloncuklarıyla iyiyim ben diyordu. Deniz ard arda içine alırken sandaldakileri, hayaller tek tek düşüyor, batıyordu. Su bilinçaltımız gibi bizi çekiyor, ona tutunmaya çalıştıkça sonsuzluğa batıyor, rüyalarda yok oluyorduk.